Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Allah dostlarından Yunus Emre, Allah ondan razı olsun. Ondan bahsedeceğim. Bir bölüm alacağım hayatından. Hani diyor ya, vurana elsiz gerek, sövene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek, sen derviş olamazsın, sen hakkı bulamazsın. Hepimizin tanıdığı, bildiği Yunus Emre keramet gösterir bazı Allah dostları. Keramet haktır. Kim gösterir bunu? Allah'ın veli kulları, sevgili kulları, abid kulları. Öyle Allah'ın evliyaları vardır ki Allah'ın evliyası olduğunu kendisi bilmez. Halk bilir onu ki bu adam evliyadır. Ama kendisini bilmez. Öyle insanlar vardır ki kendisinin evliya olduğunu kendi bilir, hiç kimse bilmez onu. Kimseye de söylemez ben böyle bir kulum, ben evliya. Bazı evliyalar da vardır ki hem kendinin evliya olduğunu bilir, hem de halk onun evliya olduğunu bilir. Yani üç çeşittir bunlar. Bunlardan biri olan kendisinin mertebesini henüz bilmeyen Yunus Emre'den bahsedeceğim. Yunus Emre genç delikanlıdır. Çiftçilikle uğraşıyor. Çiftçilik, reçberlik, tarlalarda, bağlarda, bahçede genç delikanlı. Bir gün duyuyor ki kuraklık etmiş, zahiri olmamış, misirdir, buğday ne ekiyorsa, kıtlık gibi bir şey başlamış. Bir şehirde birisi Allah için zahire dağıtıyormuş. Buğday, misir neyse işte. Bunu duyunca Yunus Emre Hazretleri eşeğini alıyor, torbaları üzerine yüklüyor, o şehire gidiyor. Böylelikle evden ayrılıyor. Zahiri almaya gitmek niyetiyle evden ayrılıyor ve o niyetlerde evinin halkı onu yola koşuyor.
Netice itibariyle öyle bir gidiyor ki bir daha dönüş olmuyor. Buralar çok teferruatlıdır. Vaktim o kadar yoktur. Vaktim müsait değildir bunları anlatma. Netice itibariyle kendisini Tapduk Emre'nin medresesinde buluyor. Medreseye gidiyor. Himmet istiyor. Tapduk Emre'den himmet. O da diyor ona ki, himmet mi istiyorsun benden? Madem ki benden himmet istiyorsun, al bakayım şu baltayı, al bakayım şu ipi. Yanına birisini katıyor talebelerden. Buna gidin dağı gösterin. Oradan odun getireceksin. Bu medresenin odun işi sana aittir. Oo, işe bakınız. Himmet için başına gelenlere bakınız. Ve böylece o medresede o Tapduk Emre'nin emrine giriyor, dağdan odun çekmeye başlıyor. Tam 18 sene odun çekiyor. O medresenin odun ihtiyacını görüyor. İbrahim İbni Ethem, o ise tacını, tahtını bıraktıktan sonra bir medreseye gidiyor. O ise 10 yıl çekiyor. O da 10 yıl çekmiş. Öyle kolay değildir. Allah'ın veli kulu olmak, mürşidi kamil olmak öyle kolay değildir. Onu bunun çok çilelidir, çok zahmetlidir. İbrahim İbni Ethem 10 yıl arkaları yara para çuban oluyor. Odun çekmekten. Odun onu eziyordu. Medresenin odununu çekiyordu. Bu da aynı şekilde. 18 sene, neyse 18 sene üzerine hocası o görevden onu alıyor. Başarıyla bu işi başarıyor. Şimdi ne yaparız biz? Devletimizde ne oluyor? Bir adam diplomasını aldığı zaman, bir işe gireceği zaman imtihan ederler. Diplomayı imtihanla alırsın. İşe gireceğin zaman imtihanla girersin. Seni ne yaparlar? Denemeye tabi tutarlar. Deneme. Birkaç ay seni denerler. Bize layık mıdır, değil midir? Bu çalışır mı, çalışmaz. Eğer denemeyi başaramazsan sana daha iş vermezler, yola koşarlar. Kapı dışarı atarlar. Ama bakarlar ki güzel çalışıyor, işe alırlar. İşte bunlar da denemeye tabi tutulmuşlar.
Yunus Emre bu denemede 18 yıl kalıyor. 18 yıl üzerine denemeyi kazanıyor ve talebe olarak derse giriyor. Ve yıllar yılı ders okuyor. Köyünden haberi yok. Köyündeki bıraktığı akrabayı taallukatı bu genç Yunus Emre artık ölmüştür. Buna bir şey olmuştur. Veyahut da yollarda bunu haydutlar almışlar. Kuttahut terikler bunu çalmışlar. Köle olarak kim bilir nerelere satmışlar. Yer yok, unutuluyor ismi. 18 yıl. Bir de ondan sonra talebelik hayatı başlıyor. Netice itibariyle yıllar yılı da talebelik ediliyor. Yıllar yılı talebelik. Bir gün aklına şöyle bir şey geçiyor. Yahu ben köyden zahire almak için çıktım. O gidiş gidiyorum. Yıllarım geçti. Acaba köyde kim ölmüş, kim kalmış? Bir gitsem diye gelmiş aklına. Nasıl olmuşsa gelmiş aklına. Demiş hocamdan bir izin alayım ve köyüme bir gideyim, bir ziyaret edip dönerim. Hocasının odasına gitmiş. Kapısını çalmış. İçeriye girmiş. Gel hoca demiş ona. Tapduk Emre gel. Girmiş içeri. Tapduk Emre bakmış ona. O da demiş ki Yunus Emre. Ey hocam, yıllar yılıdır memleketimden ayrılmışım. Ben memleketime bir gitmek istiyorum. Hocası hiç cevap vermemiş ona. Hiç. Ne git demiş ne gitme dememiş. Hocası böyle duruyor. O da duruyor, o da duruyor. O kapının önüne dikilmiş duruyor. Hocası da yerinde oturuyor. Ne git diyor, ne gitme demiş ona. Öyle şimdiki gibi değildir. Edep vardı, edep. Saygı vardı, saygı. İman vardı, iman. Şimdi ufak çocuğa bir şey diyemiyorsun. Herifi medreseye, Kur'an kursuna alıyorsun, bir laf diyemiyorsun. Söyleyemiyorsun. Geçip gidecek zaten, yalvararak almışsın. O zaman insanlar medreselere yalvararak, bak ne büyük imtihanlardan, badirelerden geçerek gidiyorlardı. Derse girmek için neler başlarına geliyordu. 18 yıl. 18 yıl az değildir.
Ama hiçbir şey demiş, dinlemiş, durmuş, durmuş, durmuş. Bakmış hoca bana hiçbir cevap vermiyor. Kapıdan dışarı çıkmış hocası. Gitmiş oturmuş içeriye. Düşünmüş Yunus Emre. Hocam bana ne git dedi, ne gitme dedi. Allah Allah. Bu ne manaya gelir? Demek ki bana şu şeyi söyledi, demek istedi. Ya istersen git, ister gitme. Ben bunu senin takdirine bırakıyorum. Öyle mana vermiş bundan yani. Kendi aklına göre bir mana çıkarmış bu işte. Öyle ya. Git demedi, gitme de demedi, cevap da vermediğine göre ya. Ya senin takdirine kalmıştı. Gitsen de gidebilirsin, gitmesen gitmeyebilirsin. Böyle bir mana. Öyle ben öyle de anladığına göre ben gideyim demiş. Yola girmiş, haybesini vurmuş sırtına, haybe girmiş yola. Yolda giderken bakmış ki aynı istikamete iki tane daha adam gidiyormuş. Onları yetişmiş. Bir arkadaş lazım ona tabii. Yalnız başına yaya gidiyor ya bu. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam demişler. Beni arkadaş olarak yanınıza kabul eder misiniz? Ben de bu tarafa gidiyorum. Beraber gitsek olur mu? O diyerek ondan bir ricada bulunmuş. Onlar da demiş tabii niye olmasın? Katıl, sen de bize bir arkadaş ol demiş. Olalım üç arkadaş. Evet. Katılmış onlara. Beraber gidiyorlar. Hiç kimse kimseye bir şey sormuyor. Herkes zikrullah ile meşgul. Maneviyatla meşgul. Tasavvufla meşgul. Zikirle meşgul. Öğle zamanı geliyor. Öğle namazlarını kılıyorlar. Yola devam. İkindi oluyor. İkindi namazlarını kılıyorlar. Yola devam. Hiç kimse kimseye sormuyor. Burada kimse sormuyor. Ya arkadaş sen kimsin? İn misin? Cin misin? Peri misin? Nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Ama biz öyle bir şey olsa var ya adamın civcivini çıkarır. Sen kimdin? Neredeydin? Nereden geldin? Nereye gidiyordun? Neyin nesiydin? Neyin fesiydin? Sorarız. Onlarda öyle bir şey yok. Maneviyat ehli böyle bir şey söylemez. Fazla konuşmaz. Lüzumsuz söylemez. Kimidin, neydin, ne olursan ol. Katmıyor. Derken gitmişler. Hiç birbirlerine soru soruyor. Namazda kılınıyor, yola devam. Farz kılındı, öğle kılındı, devam. İkindi kılındı. Derken akşam bir hana kalacaklar ya. Zaten gün akşama kadar yorulmuş ya güneşin altında. Hana kalacaklar. Gitmişler bir hana bir oda kiralamışlar. Akşam namazlarını kılmışlar, oturmuşlar. Onlardan bir tanesi demiş ki, ey arkadaşlar, Allah'a bir dua ediniz de bir yemek gelsin bize. İftar edelim. Oruçlu hepsi.
Demiş ona ki o bir arkadaş demiş ona, sen bir dua et demiş ona da gelsin bir yemek yiyelim madem köyde. O da kaldırmış ellerini. Allah'a etmiş dua. Duada elini yüzüne sürmüş. Allah tarafından bir sofra gelmiş onlarına koyulmuş. Böyle bir şey olur mu demeyiniz. Böyle bir şey olur mu demeyiniz ha. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Musa Aleyhisselam Mısır'dan çıktığı zaman Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'ın kavmini ne etti? Kudret helvası ve bıldızın etiyle besledi. Kur'an-ı Kerim'de var. Allah nelere kadir dedi. Ve huve ala külli şeyin kadir. O şeye kadir. Udu'uni estecib leküm. Bana dua edin ki kabul edeyim. Yani sen yeter ki dua edebil. Allah her şeye kadirdir. Her şeyi yapar. Her şeye muktedirdir. O muktedirdir. Adam dua etti. Etmesini bildi. Yemek geldi. Çok güzel bir yemekler geldi. Güzelce yemeği yediler. Yemekten bittikten sonra sofra kaybolup gitti. Oo, Yunus Emre baktı ki neler varmış ya? Dünyada neler var? Biz kimlere arkadaş olmuşuz? Dua ediyor, yemek geliyor. Yemek bitiyor, sofra gidiyor. Oh. Sabah olmuş da sabah namazlarını kılmışlar. Yine yola devam. Öğle olmuş, öğleyi kılmışlar. İkindi olmuş, ikindiyi kılmışlar. Akşam bir hana gitmişler, yine bir oda tutmuşlar. Akşam namazlarını kılmışlar. Oturmuşlar. Bu sefer o dua eden diğer arkadaşına demiş ki, ey arkadaş, orucumuzu açalım. Bir dua eyle de bir yemek gelsin yiyelim. O da hemen kaldırmış ellerini. Diyeceğini demiş, edeceğini etmiş, yalvaracağını elini yüzüne sürmüş. Trak aynı yemek gelmiş. Değişik bir yemek koku. Evvelki akşam yedikleri yemek yine gelmiş. Ama Yunus Emre bir korku sardı. Yunus, ya biz kimlerle beraberiz ya? Ne Allah'ın dostlarıyla beraber. Şimdi bir yarın akşam da bu iş bize değil diyecek yani. Yarın akşam şimdi o senede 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 şimdi bana gelecek. Ya ben nasıl dua edeceğim de ben yemek getireceğim. Rezil rüsva olacağım bunların içerisinde. O gece sabaha kadar hiç uyumamış. Ben ne yapacağım? Yarın sabah bunlardan ayrılsam diyecek de ya yemekleri yedi. Sıra kendine geldiği zaman kovardı kaçtı. Sabaha kadar hiç uyumamış. Ben ne yapacağım? Ben bu mahcubiyetimi nasıl gidereceğim? Neyse sabah olmuş.
Sabah namazlarını kılmışlar. Yine yola devam. Gidiyoruz arkadaş. Ama sen gel gör Yunus Emre'de nasıl korku var. Aklı, fikri, ben akşam ne yapacağım? Ben ne edeceğim? Öğle kılınmış. İkindi gelmiş, ikindi kılınmış. Yola devam. Akşam yine bir hana gelmişler. Ama Yunus Emre korku içerisinde. Korku, kalbi atıyor. Akşam namazlar kılınmış, oturulmuş. Bu sefer <laughs> arkadaşlarına demiş ki, ey arkadaş, bu akşam da yemeği senden yiyelim demişler. Edebi dua. Yunus Emre ne yapsın? Dua bilmiyor o da. Ne yapacak şimdi? O da hiç bozmamış tabii. Hiç bozmamış. Ellerini kaldırmış. Bir dua etmiş. Artık ne etmişse. Elini yüzüne sürmüş. Daha ellerini indirmeden bir yemek kokusu gelmiş. Bir misk mi misk? Allah Allah. Yemek kokusu yemek gelmeden gelmiş. Bir yemek gelmiş, bir enfes yemekler, bir enfes yemekler ki he. Aklına yanın durur. Çeşit çeşit. O adamla şaşırmışlar ya. Abo. Ula bu bizden daha âlâ bir adammış ya. Neyse yemek yiyinmiş, yemeği yemişler. Mahcup olmaktan Yüce Rabbim onu kurtarmış o anda. Hem de daha memnun edici. Enfes yemekler, nefis yemekler. Yemek yediler. Yemek bittikten sonra sofra gitti. Arkadaşları dedi ona ki, ey arkadaş, bak ilk konuşmak başlıyor. O zaman arkadaş hiçbir şey birbirlerine sen kimsin, ben kimsin, neredesin ne dememişler. Orada şimdi sordular ona. Yahu sen nasıl bir dua ettin ki böylesine nefis yemekler geldi. Böylesine muazzam kokulu yemekler geldi. Böylesine çeşit yemekler geldi demiş. Ya şu duayı bize bir öğret demişler. Yunus Emre durmuş. Onlara demiş ki, onca dua siz ettiniz. Siz sırayla dualarınızı söyleyiniz, ben de söyleyeceğim. Dediler ona bu büyük ilk dua yapana, sen ne dedin de Allah bu yemeği verdi? O dedi ki ben dua etmek iyi bilmem dedi. Ben de dedim ki ellerimi kaldırdım. Ey yüce Rabbim, senin Yunus Emre diye salih bir kulun vardır. Onun hürmetine bize bir yemek ver de iftarlarımızı açalım dedim. Yunus Emre'yi vesile kıldım. Bu yemek geldi. Yunus Emre şaşırdı. Abo!
Bizi hocamız ne mertebelere ulaştırmış. Bize ne güzel himmet etmiş de biz bu mertebelere ulaşmış. Bizim ismimizi veriyorlar. Vasıta kılıyorlar, vesile kılıyorlar, yemek yiyormuş. Geliyormuş. Şaşırmış kalmış. Yunus Emre kendisinin bir evliya, bir asfiya, bir Allah dostu olduğunu daha bilmiyor. İkinciye dediler ki ya şimdi sen söyle bakalım sen ne dedin de bu yemek geldi. Yunus Emre sükut duruyor. Ben de aynısını dedim ya. Ne söyledin? Allah'ım senin Yunus Emre diye bir salih kulun vardır. Onun hürmetine bize bir yemek ver de iftarlarımızı açalım. Bu geldi o yemek dedi. O da bakmış aynı. Dönmüşler Yunus Emre'ye demişler. Tabi Yunus Emre olduğunu bilmiyorlar tabi. İsminin de ne olduğunu bilmiyordu. Arkadaş sen nasıl dua ettin ki böyle enfes yemek? O da demiş ki ya ben dua etmesini bilmiyordum. Ben şöyle dua ettim. Allah'ım ben dua etmesini bilmem. Senden yemek getirmesini de bilmem. Şu arkadaşlarım nasıl dua ettilerse, neleri vesile kıldılarsa ben de onu vesile kılıyorum. O dualarımın, onların yaptığı dualarla ilhaken bize bir yemek getir dedim. Böyle bir yemek geldi. Ama notu aldı. Şifreyi aldı artık. Ha öyle mi? Tabi Yunus Emre'den bahsetmeye durdu. İşte şöyle Yunus Emre, böyle Yunus Emre. Neyse yatsılar kılındı, yatıldı. Yunus Emre artık şöyle bir nedamet duydu. Hocamız bizi bu seviyeye getiren Tapduk Emre Hazretlerine bize ne git dedi ne gitme dedi. Biz karar verdik de onu terk ettik de memleketimizi daha çok sevdik. Daha çok sevdim. Ben artık yarın sabah gerisi geri döneceğim. Hocama gideceğim demiş. Sabah olmuş, sabah namazını kılmışlar. Pullerini purtlarını toplamışlar. Yunus Emre onlara demiş ki ben bundan sonra sizinle gelemiyorum. Ben buradan sizden ayrılacağım. Ben şu tarafa doğru gideceğim demiş, onlardan ayrılmış. Ve gerisi geri dönmüş. Tapduk Emre hocasının yanına gelmiş. Onu o mertebelere eriştiren, ona o himmetleri eden Tapduk Emre'ye gelerek özür dilemiş. Tabi buraya çok ince hadiseler de olmuş. Ama onları anlatacak vaktim yoktur. Tekrar medreseye devam etmeye başlamıştır. Kendisini, hocasını affettirmiştir. Allah o zihniyeti bizlere nasip eylesin inşallah.